Hanımlar beyler, Süper Köpek TV'de siz değerli köpek sahiplerinin yaşadığı problemlere çözüm üretmeye devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu köpeklerin ısırarak oynaması, sahiplerini ısırması, daha doğrusu yavru köpeklerde karşılaşılan bu ısırarak oynama sorunu. Bizi çoğu köpek sahibi aradığı zaman şu şekilde konuşmaya başlıyorlar. Hocam, köpeğim çok agresif. Nasıl yani? Bana agresifliği tanımlar mısınız diye sorduğumuzda, hocam köpeğim benimle oynarken çok ısırıyor. Şimdi şu ikisini ayırmak lazım. Agresiflik ve ısırarak oynama arasında dağlar kadar fark var. Agresiflikte şu vardır. Köpek sizin ya da karşısındaki insanın canını acıtma kastıyla ya da kendisini koruma kastıyla yaptığı davranışlardır. Yavru köpeklerin %99'unda bu tarz şeylerle karşılaşılmaz. Ama köpek sahibi hep rahatsızdır. Der ki köpeğim benim ellerimi ısırıyor, ayaklarımı ısırıyor, paçamı ısırıyor, ısırarak oynuyor, çekiştiriyor. Dolayısıyla bunlar köpek sahibine bir sorun olarak karşısına çıkar. Aslına bakarsanız yavru köpekler bu ihtiyaçlarını normalde kendi kardeşleriyle gideriyorlar. Biz bu davranış problemleriyle karşılaşmamızın tek nedeni köpekleri vaktinden önce annelerinin altından almamız. Kritik sosyalizasyon dediğimiz belirli bir dönem var. O dönemden önce köpeklerimiz eğer bizim elimize geldiklerinde biz şununla karşılaşıyoruz. Dünyaya yeni gelmiş bir köpek, her şeyi anlamaya çalışan ve öğrenmeye çalışan bir yavru. Fakat bunu öğreteceği bir alan yok ya da öğrenebileceği bir kişi yok. Annesi yok, kardeşi yok. Kim var? Biz varız. Normalde insan yavruları üzerinden konuşalım. Mesela 1 yaşına kadarki çocukları düşünelim. Çocuklar nasıl dolaşıyorlar etrafta? Yerde sürünüyorlar, yuvarlanıyorlar, emekliyorlar. Ama her şeyi ne yapıyorlar? Tutuyorlar, ağızlarına götürüyorlar. Buna oral dönem dediğimiz bir dönem diyoruz. Kendi bebeklerimiz için. Yani her şeyi o şekilde tanımlıyorlar. O şekilde anlamaya çalışıyorlar. Köpekler de aslına bakarsanız dünyayı tanımaya çalışıyor. Hareket eden şeyler ilgilerini çekiyor. Biz ellerimizi kaçırdıkça köpeklerin hoşuna gidiyor. Köpekler diyor ki, aa hareket ediyor, gideyim şunu bir yakalayayım. Gidip de ağzına aldığında da ne yazık ki hayvancağızın dişleri var. Dişlerine biz maruz kalıyoruz. Kolumuzu salladığımız zaman kolumuza, yürüdüğümüz zaman terliğe, paçaya gitmelerinin tek ama tek nedeni bu. Köpekler aslına bakarsanız içgüdüsel olarak yapıyorlar bunları.
Tek nedeni köpeğin av güdüsü dediğimiz prey drive, bu Tarkan Özvardar gibi oldu. Av güdüsünü tatmin etmek için bizi elimizi, paçamızı, terliğimizi kovalamalarından ileri geliyor. Dolayısıyla bu bir süreç. Bu süreci biz atlatacağız. Ama atlatırken bazı temel noktalara vurgu yapmamız lazım ki köpek sahibi o hal ve hareketlerini düzeltsin. O hal ve hareketlerini düzeltince köpeği de ona göre düzelsin. Mesela bir laf vardır. Başkasının yumruğunu tatmayan kendi yumruğunu balyoz sanır diye. Misal yavru köpekler ne yapıyorlar? Isırarak oynuyorlar diğer kardeşlerine. Ama ne zaman ki annesinin memesini ısırıyor, canını acıtıyor ya da diğer kardeşini ısırıyor, bir anda artık bu bir güç savaşına dönüşüyor. Anne köpek bizden çok daha sert olabiliyor. Kendi canı acıdığı zaman yavrusunu gönül rahatlığıyla ensesinden tutup çat diye yere vurabiliyor. Dolayısıyla köpek şunu öğreniyor. Ben annemi ısırmamalıyım. Isırırsam başıma bunlar bunlar geliyor. Ya da ben kardeşime zarar vermemeliyim. Zarar verirsem o da bana zarar veriyor. Dolayısıyla kendisini böyle böyle ayarlıyor. Etrafı böyle böyle tanıyor. Şimdi siz diyeceksiniz ki tamam hocam, köpeklerin av güdüleri var, yok annesinden öğrenmesi lazım, yok sosyalleşmesi lazım, kritik sosyalizasyon dönemi var da acaba bu olay benim başıma geldi. Sorun benim şu anda kucağımda. Köpek beni ısırıyor. Ellerim, kollarım çizik, delik içinde, her tarafım kanadı. Bu sorunun çözümü nedir derseniz şimdi size teker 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 çözümlerini anlatıyorum. Önceliklisi tabii ki köpeği en az 3,5-4 ay annesinin yanından ayırmamak gerekiyor sahiplenmeden önce. Bu bir önleyici tedbir olabilir. Oldu da bunu es geçtiniz. Dediniz ki köpek ne kadar küçük olursa o kadar bana daha çok alışır. Yalanına inandınız ve köpeği aldınız. Köpek bütün hayatı sizin sağınızı solunuzu ısırarak tanıyor. Elinizi kaçırıyorsunuz, elinizi takip ediyor, paçanızı tutuyor, terliğinizi ısırıyor. Bu tarz durumlarda yapacağınız ikinci önleyici tedbir köpeği taciz edecek kıyafetleri giymekten uzak durmak. Nedir bunlar? Sallanan paçalar, pofuduk terlikler, şıpıtık şıpıtık gidilen terlikler, hem ses hem görüntü açısından köpeği taciz eden kıyafetler. Bunları giymemeye, köpeğin yanında giymemeye gayret ediyoruz. Bir üçüncüsü, köpeğimizi ısırarak oynamaya başladığı zaman elimizi kaçırarak, ay uy diye sesler çıkararak köpeğimizi motive etmemeye gayret ediyoruz. Çünkü şöyle düşünün, köpek şu açıdan bakıyor. Aman tanrım, koskocaman insandan çıkardığım sese bak diyerek sizin elinizi ısırdığınız zaman sizin çıkardığınız sesten köpeğiniz inanılmaz derecede motive oluyor.
Bunları da hepsini koyduk bir kenara ve köpeğiniz bir türlü ısırarak oynamaktan vazgeçmiyor. O zaman ısırarak oynayabileceği ekipmanları ortaya çıkarıyoruz. Dikkatini o tarafa yöneltmek için. Isırarak oynayabileceği köpükten toplar olabilir. Isırarak oynayabileceği bezler olabilir, çekiştirebileceği ipler olabilir, halata benzer oyuncaklar olabilir. Bu tarz oyuncaklarla köpeğimizin dikkatini sağa ya da sola doğru çekip kendi bedenimizden uzaklaştırıyoruz. Bu da bir teknik. Ve yapılması gereken, köpeği bu şekilde motive etmemiz gereken bir teknik. Bunlarla beraber köpeğimiz diyor ki tamam, ben sahibimle oynuyorum, sahibimi seviyorum, sahibimle bağım çok güzel ama sahibimle beraber çekiştirirken arada diş de atabiliyorum da diyebilir. Hala ısırmaya devam edebilir. O tarz durumlarda peki ne yapıyoruz? O tarz durumlarda da artık dikkatini çekmeye çalıştık, olmadı. Köpek bir türlü nasıl alıştırdıysak sakin kalıyoruz, hala taciz ediyor. Sürekli ısırma eğiliminde, sürekli tırnak atma, kemirme eğiliminde. Bu tarz durumlarda bizim başvurduğumuz bir yöntem var. O da köpeği artık sınırlandırmak. Eğitimin hiçbir yerinde, safhasında biz köpeğe bir cezayla ya da sınırlandırmayla bir şey öğretmiyoruz. Yani açıklamak gerekirse köpeğin boynuna kayışı takarak otur, yat falan bu tarz şeyler öğretmiyoruz. Ama davranış problemleri söz konusu olduğunda köpeğimizi biz bu şekilde sınırlandırabiliyoruz. Isırmak, havlamak ya da ne bileyim sokakta çekiştirmek gibi durumlarda köpeğimizi boynuna itaat tasması takıp kayışla sınırlandırabiliyoruz. Bunun uygulaması nasıl oluyor? Köpeğimiz bizi ısırarak oynuyor. Boynuna itaat tasması var. Köpeğimizin şunu bilmesi lazım. Tamam, ben sahibimle oynuyorum ama sahibimle ısırarak oynayamam. Bunu çok iyi bilmesi lazım. Onu da şu şekilde yapıyoruz. B.F. Skinner denen davranışçı bir profesör var. 1900'lü yılların başında doğmuş, 1900'lü yılların sonuna kadar yaşamış. Bu arkadaş operant şartlanma diye bir kuram geliştirmiş. Kuramın mantığı şu: sonucunda fayda getiren davranışların olma sıklığı artar, sonucunda fayda getirmeyen davranışların olma sıklığı azalır. Köpeğiniz sizi her ısırdığında siz eğer köpeğinizi boynuna hayır deyip çekerseniz itaat tasmasını, köpeğinizin boynu acıyacaktır ve diyecektir ki ya ısırmayayım ben o zaman bu sahibimi, salak mıyım? Her seferinde ceza veriyor bana. Dolayısıyla böyle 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 köpeğinizin ısırma davranışını sönümlendirirsiniz. Her ısırdı ceza, her ısırdı ceza. Köpeğiniz de salak değil. Belli zaman sonra ne diyecek? Ya ısırmayayım bari bu sahibimi diyecek. Yani sonucunda fayda getirmeyen bir davranış olduğu için bu ısırma davranışı ortadan yavaş yavaş kalkacak. Ama ne var? Köpeğiniz Ne zaman ki beze gitti ya da ne bileyim oyuncağa gitti, siz onunla beraber oynamaya başladınız. O zaman ne diyecek? Aa, bez ve oyuncakla oynadığım zaman sahibim de benimle oynuyor. O zaman sonucunda fayda getiren bir davranış olduğu için bez ve oyuncakla olan oyun mesaisi, oyun isteği artacak. Biz bunu operant şartlanma üzerine kurgulu köpek eğitmenliği diyoruz. Pozitif bir yöntem. Köpeği sindirmeye, köpeğe ceza vermeye yönelik bir yöntem değil. Ama ısırılmak da hiç iç açıcı değil. Tekrardan üzerinden özet geçmek gerekirse köpeğimizi önce 4 aylıktan sonra sahipleniyoruz. Sonrasında köpeğimizin ısırarak oynaması konusunda onu taciz edecek oyuncak şeyleri, kıyafetleri üzerimize giymiyoruz. Sonrasında dikkatini başka yere çekmeye çalışıyoruz ve köpeğimiz bizimle oynarken elimizi kolumuzu kaçırarak onu daha fazla motive edecek davranışlardan uzak duruyoruz. Baktık ki olmuyor ve köpeğimiz inatla bizi ısırmaya devam ediyor. O zaman itaat tasmasını boynuna takıyoruz ve her ısırdığında boynunu tık diye çekerek köpeğimizi uyarıyoruz. Bir uyarıyoruz, iki uyarıyoruz, 3, 4 derken köpeğimiz bu davranışları ortadan kaldırıyor. Hepinize mutlu günler diliyorum. Bir sonraki eğitimimiz, yani videomuz köpeğimizin evde yalnız kalamama sorunu üzerine çekeceğiz. Bu da çok sık rastlanılan köpek eve yeni geldiğinde ağlaması, havlaması ile alakalı olarak sahiplerinin çektiği bir problem. Onun üzerine bir sonraki dersimizi yapacağız. Hepinize mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.